Kamyon ve tır çarpıştı, kazada kamyon sürücüsü yaralandı. Kaza Salihli Alaşehir Karayolu'nun piyadeler mevkiinde meydana geldi. Salihli istikametinden Alaşehir'e doğru seyir halinde olan İbrahim E idaresindeki tırla arkasından gelen Ali C idaresindeki kamyon çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kamyonun ön tarafı ağır hasar alırken kamyon sürücüsü Ali C yaralandı. Yaralı sürücü Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkarılarak olay yerine gelen yüz on iki ambulansıyla Alaşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Tır sürücüsü İbrahim E ise kazayı yara almadan atlattı. Kaza nedeniyle trafik akışı tek şeritten kontrollü olarak verilirken karayolları ekipleri tarafından yolun temizlenmesi ve araçların çekilmesinin ardından trafik akışı normale döndü. Jandarma ekipleri kazayla ilgili çalışma başlattı.